Good. I haven't seen him in a long time. He has new t-shirts.
Yeah. That one's not ours. That's William DeMeo.
Ah. Burası bence Amerika'nın en güzel pizzacısı. Bundan daha güzel bir pizza yemedim. DiFara diye geçiyor. Burası Avenue J ile 15. sokağın köşesinde. Eski bir pizzacı. Adam 1960'lı yıllarda açmış. Şu resimdeki adam. Şu anda arkada pizza hazırlıyormuş. Arkada kızı var. Bu da oğlu. İki pizza siparişi verdik. Alalım. Şöyle pizzanın yanına güzel böyle turşular geliyor.
To go?
Şöyle eski bir yer. Ama bence Amerika'nın en güzel pizzacısı. Aile tarafından işletilen bir yer. Pizzalarımız geliyor. These are mine, right?
Very hot.
Thank you. Thank you very much. Amerika'nın en iyi pizzası bence. Bu peynirli domates, domates soslu. Üzerinde bir de reyhan var. Bir de zeytinyağı var. Biraz da parmesan peyniri var. Tanesini 5 dolara satıyorlar. Bütün komple alırsanız 30 dolar. Ben yaklaşık 16 sene boyunca bu mahallede yaşadım. Ve bu pizzadan hemen hemen her gün yiyordum. Ama bazen 2 saat ya da 3 saat kuyruk beklediğim zamanlar da oluyordu. Ama bugün şansımıza herhangi hiçbir kuyruk yok. Direkt girer girmez hemen siparişlerimizi verdik. Bizim için ısıttı. Ve yanında şöyle biraz da kırmızı domates turşusu aldım. Bol zeytinyağlı bunu yapıyorlar bu turşuyu. Pizza ile beraber çok güzel gidiyor. Gerçekten şimdi burada olsaydınız, şu benim aldığım kokuyu alabilseydiniz pizzanın kokusundan ne kadar güzel olduğunu anlardınız. Sadece kokusu yetiyor. Afiyet olsun, bunu yiyelim. Gerçekten güzel kokuyor. Zaten buraya gelen insanlardan belli yani. Herkes güzel pizzayı yemeye geliyor. Pizza yemeye başladık. İlk ısırığı aldım. Yani hakikaten adamlar pizzanın hakkını veriyor. En kaliteli peyniri, en kaliteli zeytinyağını, her şeyin en kalitelisini yapıyorlar. Yani gerçekten harika. Adam yaklaşık bir 30 senedir, yok 30 sene değil pardon özür dilerim. Adam 1960 yılından beri bu dükkanda. Halen içeride arkada çalışıyor. Adam yaşı 90'lara geldi. 26 yaşındayken açmış bu dükkanı. O zamandan beri burada. Düşüncelerini alalım.
Şu ana kadar yediğim en iyi pizza.
Benim de.
Çok lezzetli.
Şimdi bu pizzanın tadını nasıl anlarsınız? Gider başka bir yerde pizza yersiniz ama buraya geliyorsunuz. 5 dolar para veriyorsunuz ama pizzanın tadını alıyorsunuz.
Ama biz Manhattan'da da yedik. Kuyruklu bir pizza ama hiç yanından geçmez bu pizzayla kesinlikle.
5 para etmezdi. Evet. Gazeteye çıkışından buranın sahibi adam Dominic. How are you abi? Yes abi.
इधर आ जाओ पहले बैठिए।